Merhaba, ben İsmail Guclu. otuz beş yıllık mesleki deneyimimi sizlerle paylaşmak için keratin saç düzleştirmeden saç renklendirmeye, saç kesiminden sakal şekillendirmeye birçok videoyu kanalımda paylaştım. Aynı zamanda sizler de salon deneyimimi yaşayıp bu işlemlerden arzu ettiğiniz her birini yaptırabilirsiniz. Bunun için size kısaca iletişim bilgilerimi vermek istiyorum. Salonumuz Şişli Bomonti iTower Residence'ın içinde olup bize sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş dört altmış dokuz sıfır dört numaralı telefondan ulaşabilir. Rezervasyonunuzu yaptırıp salon deneyimimizi yaşayabilirsiniz. Yaptırmak istediğiniz işlem ister perma olsun, ister saç kesimi olsun, ister keratin saç düzleştirme olsun, isterse renklendirme olsun. Alabileceğiniz en iyi sonuç için vazgeçilmez tek adres kendimi görüyorum. Bunun için sizleri salon deneyimimi yaşamak için salonumuza bekliyoruz.